Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de 7. sınıf videosu çekiyorum, yazılı videosu. 1. dönem 1. matematik yazılı videomuzu çekiyorum. Güzelce dinleyin arkadaşlar. Hem buradan daha pratik çözümler nasıl olur, hem yazılıda nelere dikkat etmemiz gerekir, nasıl yüksek not alırız. Onun için çok dikkatli bir şekilde dersimi dinlemenizi istiyorum. Hemen başlıyorum birinci sorudan, çok uzamasın video. Aşağıda verilen kartlar her gruba eşit sayıda kart, her grupta eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayıların toplamı 0 olacak şekilde ikili gruplara ayrılıyor. Yani ikili ikili eşleştiriyoruz biz bunları. Ve sonuçları 0 oluyor her grubun. Sonra A'yı vermemiş, A kaç olur diyor. Ne yapıyoruz? Şimdi biz bunları ikili ikili buluştursak, birleştirsek, her ikisinin toplamı 0 oluyorsa şöyle düşünün. Yani A ile B'yi topladım 0 oluyor. C ile D'yi topladım 0 oluyor. E ile F'yi topladım 0 oluyor. Her ikili 0 oluyorsa ben bunların hepsini topladığımda yine bu ikiler birbirini 0 yapacağı için hepsinin toplamı ne olur? Yine 0 yapar. Hepsinin toplamı 0. 0 olur. O zaman çok basitleşti değil mi soru? Tek tek denerseniz bir sürü yorar sizi. O zaman toplayalım. Eksi 8 artı 10 artı 6 artı A artı eksi 5, parantez içinde yazıyorum eksi 5'i, artı eksi 2. Şimdi toplayalım. Önce negatifleri birleştirelim. 8, 5 ve 2. Eksiği koyuyorum. 8, 5 ve 2. Eksi 5. Şimdi hepsi negatifler dünyasında olduğu için ne yapıyoruz? 8, 2 de 10, 15 deyip direkt eksi 15 diyoruz. Pozitifler var. Kim onlar? 10 ile 6. 10 artı 6 artı A eşittir. Bu da 16 artı A. Bunların sonucu aynı olacaktı değil mi? O zaman A yerine ne gelmeli? Bakın hepsini topladığımda 0 olması gerekiyor. 16 ile eksi 15 topladım. Bir de A'yı toplayacağım, 0 olacak. Bu ikisi artı 1 yapıyorsa demek ki A yerine ben eksi 1 yazacağım. A eşittir eksi 1 olur. A da eksi 1 olduğunda ne oluyor? Hepsini topladığınızda 0'ı elde etmiş oluyorsunuz. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki eşitliklerde toplama işleminin hangi özelliği kullanıldığını boşluklara yazınız. Ne yapıyor? Eksi 12 artı eksi 13 eşittir eksi 13 artı eksi 12. Sadece yer değiştirmiş değil mi? Değişme özelliği. Toplamanın özelliklerinden değişme özelliği.
Evet, 9 artı eksi 9. Ne ile neyi toplayınca 0 oluyordu toplama işleminde? Bir sayıyı tersiyle toplarsak 0 oluyordu değil mi? O zaman toplama işlemine göre tersi elemanı diyelim direkt kısaca. Tersi eleman. Burada da ne yapmış? Bakın 3 tane sayı var. Eksi 3, 7 ve 1. Sol tarafta eksi 3 ile 7'yi birleştirmiş. Kare parantezde, köşeli parantezde. Sonra 1'i onlara eklemiş. Burada ne yapmış? Önce 3'ü, daha doğrusu önce 7 ile artı 1'i birleştirmiş. Sonra 3 ile birleştirmiş. Yani ne oluyor burada? Birleşme özelliği dediğimiz, hani ilk 3 taneden önce başka ikisini birleştirmiş, aynı sonucu bulmuş. Sonra diğer ikisini birleştirip üçüncüyü onlarla toplamış, yine aynı sonucu bulmuş. Biz buna birleşme özelliği diyorduk. 17 artı 0 eşittir 17. Ne yapıyor burada? Toplamada 0 etki etmiyor. Ne diyorduk? Etkisiz eleman deyip bu soruyu da bu şekilde geçiyoruz. Hemen bir sonraki sorumuz. Üçüncü soru denemelerde veya soru bankalarında çokça gördüğümüz, benim öğrencilerimin çok iyi bildiği bir soru tipi yine. Şimdi aşağıda verilen küpün 6 yüzünde tam sayılar yazmaktadır. Bu küpün karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi 20'dir. Yani her yüzeyle karşısındakinin çarpımı eksi 20 oluyormuş. Arkadaşlar burada çarpma çok kolay. Burada sizi şaşırtacak tek şey işaret. O yüzden önle arkayı karşılıklı şeyleri çarparken yüzeyleri işareti öncelikleyelim. Yani 1 ile arkada bir sayı var. Ne? 20. Çarptığımızda eksi 20 olacak. İkisi de artı olursa eksi 20 olmaz. Hemen eksimi koyuyorum. Hemen 5 ile 4 deyip bırakmayalım. Bakalım bu eksi 5, bu 4, çarpımı 20. Eksi 20 mi? Evet. Burası eksi 5 ise burası artı olmak zorunda. 2 ile neyi çarparsam 20 olur? 10'u çarparsam. Peki 2 kere 10 artı 20 yapar ama eksi 20 olmalıydı. Burası artı olduğu için karşısına eksi yazdım. Neymiş bu sayılar? 4 artı 4 eksi 10 ve eksi 20 sayıları. Aşağıda daha da basit bir soru var. Üslü sayıların temel mantığını sormuş. Biz yan yana yan yana yan yana aynı sayıyı çarptığımızda ne diyorduk buna zaten? Üslü ifade ediyorduk. Tabana hangi sayının çarpıldığını yazıyorduk. Eksi 3 çarpılmış burada. 10 da neydi? Kaç defa çarpıldığında üste yazıyorduk. O zaman bu sayı eksi 3 üzeri 10. 3 üzeri 10 deseniz de başınız ağrımaz. O da doğru olur. Ama eksi 3 üzeri 10 deyin önce. Bunu gösterin hocanıza. Çünkü asıl cevap odur. Sonuçlar aynı çıktığı için bu da olabilir dedim. Geçiyorum.
Hop. Geçelim. Beşinci sorumuz. Güzel bir problem sorumuz var burada. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı 4 dakikada 1 derece azaltmakta. Mutfakta vantilatör var ve soğutuyor orayı. Fırın ise sıcaklığı 10 dakikada 2 derece arttırmakta. Hatırlayın arkadaşlar, mutfakta anneniz bir şey pişiriyorsa fırında içeriye girdiğinizde daha sıcak olur. Çünkü bir ısıtıcıdır fırın. Yani yemek pişirme aleti ama aynı zamanda ısındığı için bir ısıtıcıdır. Odayı da ısıtır. Şimdi burada önemli olan ne? Birinin ne kadar soğutacağı, birinin ne kadar ısıtacağı. Vantilatör, şöyle not alalım. Vantilatör 4 dakikada 1 derece azaltıyor. Eksi yazdım. Fırın 10 dakikada 2 derece arttırıyor. Artı 2 derece. Şimdi bundan 20 dakikasını bulalım. 20 dakikada ne olur? Kaç katı 4 dakikanın 20? 5 katı. Yani 5 defa 1 derece azalacak. Doğru mu? Yani eksi 5 derece azalır. Eksi 5 azalır. 10 dakikada 2 derece artıyordu fırın. 20 dakikada ne olur? 2 tane var. 2 tane 10 dakika olduğu için 2, 2 daha 4. Artı 4 santigrat derece artar. Isınır yani. Toplamda ne oldu arkadaşlar? Eksi 1. Yani 1 soğuyacak. Eksi 1 soğumuş olur. Soğur. Kaçtı vantilatör çalışmadan önce, fırın çalışmadan önce? 30'du. 30'dan 1 çıkarırsam içerisi 29 santigrat derece olur. Cevabımız budur. 6. soruya bakalım. Üstü kapatayım. Tam 6 biraz konsantre olmamız gereken bir soru. Diğerlerine göre biraz daha üst seviye bir soru. Hemen kalemimi alıyorum. Arkadaşlar birkaç defa dinleyin. Hatta arkadaşlarınıza atın. Kanalıma abone olun. Destek olun ki daha çok video çekeyim. Aşağıdaki sayı doğrusunda her tam sayı arası 6 eş parçaya bölünerek A ve B noktaları işaretlenmiştir. Şimdi burada sayılarımızı bir bulalım. Şu sayımız kaç? 0 ile 1 aralığında artı bir sayı kaç parça ayrılmış diyordu? 6. Paydamız 6. Payımız kaç? 1, 2. 2 bölü 6'dır değil mi A? Yazalım A yerine 2 bölü 6 burada da. Sonra çünkü daha sonra A ve B noktalarının arası 4 eş parçaya bölünmüş. Bak 4 parça. 4 yani 4 eşit parça 12. 4 parça 12 birim demiştik. Onu nereden, <laughs> onu bulmadan söylemişim. Bir saniye hemen yukarıda onu da bulayım. B'yi de bulalım, ondan sonra devam edelim. Şimdi eksi 1 ile eksi 2 arasında olunca ne diyorduk biz? Eksi 1 tam demeden başlamıyorduk değil mi? Eksi 1 tam. Kaç parça alınmış? 1, 2, 3, 4 parça alınmış ve 6'da 1, 6'da 4. 6 kere 1 6, 4 daha 10 eşittir 6'da 10 ama negatif. Neden negatif? Şimdi burada eksi 1, 6 kere eksi 1 demiyoruz arkadaşlar. Eksi 1'i kenara bırakıyoruz. Tam sayılı kesimi bileşik kesire çeviriyoruz. 6 kere 1 6, 4 daha 10, sonra eksiyi tekrar koyuyoruz. B de neymiş? Eksi 10 bölü 6'ymış. Şimdi 10 ile 10 ile eksi 10 ile 2 arasında ne var? Herkesin paydası aynıysa paydayı bir görmezden gelelim. Eksi 12 ile 2 arası kaç sayı var burada? 12 sayı var, doğru mu? 12 sayı. Kaç bölüm vardı? 4 bölüm ayrılmış. 12 bölü 4 eşittir 3 birim. Yani her bir seferinde her çizgi arası 3 azalacak, tamam mı? 2 idi. 3 azalacak, 3 azalacak, 3 azalacak. Bunların hepsinin de paydası nedir? 6'dır. Çünkü aynı sayı doğrusu değil mi? 6. Şimdi 2'den 3 azaltırsak eksi 1'e mi gelir? Eksi 1 bölü 6. 3 daha azaltırsak eksi 4 bölü 6. 3 daha azaltırsak eksi 7 bölü 6. 3 daha azaltırsak eksi 10 bölü 6. Bakın şurada olayı doğru yaptığımızı da gördük değil mi? Bunu tutmasaydı yanlış düşündük diyecekti. Şimdi K noktasına kim geldi? K eşittir eksi 1 bölü 6 kesri geldi. Burada soru çözmeye, birleşe, tam sayıya uzun uzun çevirmeye, bir şeyler denemeye gerek yok. Eğer paydayı yazdığınız anda siz zaten o aranın 12 birim olduğunu göreceksiniz. Tabi sıfırın diğer tarafına geçtiği için eksi 12 ile eksi 10, pardon şurayı yanlış yazmış. Eksi 10 ile eksi 10 ile 2 arası 12 sayı vardır. 12 ile nasıl bölüştüm? 3 3 düşüreceğim değil mi? 3 birim, 3 birim, 3 birim, 3 birim. 12 birim gitmiş. 2'den 3 düşürdüm, eksi 1, 3 düşürdüm, eksi 4, 3 düşürdüm, eksi 7, 3 düşürdüm, eksi 10. Dolayısıyla K'nın yerine eksi 1 bölü 6 geldi. Karalıyoruz. Geçiyoruz. Son soru. Hemen bunu da çözelim. Eksi 2 tam 5'te 4 rasyonel sayısının ondalık gösterimini yazınız. Şimdi şurası tam, doğru mu? Tam kısım. Ben buraya eksi 2 tam diye yazıyorum. Virgülü koyuyorum. Devam ediyorum. Burası nedir arkadaşlar? Kesir kısmı.
Kesir kısmı da şuraya gelecek. Doğru mu? 4 bölü 5 ben hepsini içine alıp uğraşacağım uzun uzun. Ya, o da olur da dolaylı olur. Yapabilirsiniz. Yanlış olmaz ama ben 4'ü 5'e böleceğim direkt. Kesir kısmını bulacağım. 2 ile çarp, 2 ile çarp. Neden? Payda 10 olursa ondalık sayı yapabilirim ben bunu. 2 kere 4 8. Peki neden ikisini de çarptım? Kesirin özelliği paydayı neyle çarparsak payı da onunla çarparım ki değeri değişmesin. 8 bölü 10 da 0,8'dir. Şimdi bu 0,8 zaten tam kısmı var orada. Onu gerek yok. 8 0 8 diyor. Eksi 2 virgülden sonrası 8 olarak buraya ekliyorum. Çözümümüz bu şekilde. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zamanım olursa bir tane daha video atacağım. Mutlaka dinleyin arkadaşlar. 7. sınıf ortaokulun en önemli sınıfı. 7. sınıfı tam hallederseniz 8. sınıfta çok rahat edersiniz. Yoksa 8. sınıfta bir de LGS ve beceri temelli sorular geleceğinden çok zorlanırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sınavda hepinize başarılar diyorum. Hoşça kalın.